En iyi eğitimi siz mi veriyorsunuz?
En iyi eğitimi biz mi veriyoruz, öyle mi?
Evet.
Oh. Şimdi şöyle yapalım. Ben size bir tane fotoğraf göstereyim. Bu fotoğraf gerçek mi? Gerçek. Üzerinde Photoshop yok. Böyle işte çekilmiş bir fotoğraf. Yani bak bir tane daha fotoğraf göstereyim. Bu fotoğraf gerçek mi? O da gerçek. Onun da üzerinde herhangi bir böyle oynama şu bu yok. Dur bir tane daha göstereyim.
Hı hı.
Bak. Bu gerçek mi?
Oo.
Bu da gerçek. Şimdi bu üçünün arasındaki gerçekliği tartışmayalım. Gerçek bunlar. Var hepsi. Ama üçünün arasındaki doğruluğu tartışabiliriz.
Hmm.
Şimdi birincisini tekrar görelim. Şimdi bu birincisi gerçek mi diye sorarsak insanlara gerçek. Doğru mu peki? Tabii doğru. Çünkü bu doğa. Yani sistemin en mükemmel olduğu yer. E, ikincisine bakalım tekrar. Gerçek mi? Evet. Doğru mu? Şimdi burada ne girecek devreye? Senin görüşlerin girecek, işte olaya bakış açın girecek, işte Covid dönemindeysek bu ne arkadaş, sosyal mesafe yok diyeceksin. Duruma göre değişecek. Gerçeklik ve doğruluk arasında bir fark oluşmaya başlayacak. Üçüncü fotoğrafa bakalım. Gerçek mi? Gerçek. Doğru mu? İnsanlara sorsak büyük bir kısım insan bilmiyorum diyecek. Bunun ne olduğu hakkında bile fikri olmayacak. Gerçekse gerçektir, tamam diyecekler. Buradaki doğruluğa karar vermek için, doğru olup olmadığına karar vermek için, yani ben bu fotoğraftaki şu entegrelerden bir tanesini alıp ters çevirsem, başka bir yere koysam insanlar onun doğru olup olmadığını hangi altyapıya göre söyleyecekler ki, ya da nerede kullanacağız biz bunu, nedir bu falan diye başlayacak bir sürü ikinci sorular sormaya insanlar. O yüzden de şimdi sorumuza yanıt vermeden önce bir gerçeklikle doğruluk arasındaki meseleyi bizim halletmemiz gerekiyor. Ülkemizde havacılık eğitiminden bahsediyoruz. Benim üniversitemin havacılık ve uzay programlarının sorumlusuyum ben. Benim üstümde olan şey rektörümün, mütevelli heyetinin, ülkemin benden beklediği en iyi eğitimi vermem. Ya da havacılık dediğiniz zaman hangi ülkede olursanız olun, bu biraz önceki gibi bir gerçekler ve doğrular üzerinden konuşulmak istenirse eğer, işte bak bir takım sıkıntılar çekeceğiz demektir. Hayır. Yanıtım hayır. Bizim yanıtımız şu: en iyi eğitimi biz vermiyoruz.
Hmm.
Öyle bir e, söze kalkışamayız. Yani bu çok iddialı olur anlamında söylemiyorum. Olayın felsefesine falan girmeye de e, niyetim yok. En iyi eğitimi verecek herhangi bir... Çünkü doğruyun ne olduğunu bulmamız lazım. Bir gerçeğin ve doğrunun. Şimdi bana başka bir soru sorsaydınız, ben kendi kendime sorayım isterseniz. Bakın, bizim ülkemizde insanlar doktor olmak ister. Tıp eğitimi diye bir olay var. Tıp eğitimi önemlidir. İnsanlar hekim olurlar. Ve halkımız bunu bilir, sever. Neden? Hekimlerin halk arasında belirli bir yeri vardır. Onlara işte e, sıhhat bulmaya giderler. Dertlerini e, halletmeye giderler. Hekim olmanın sonucunda ne kadar e, zor bir eğitim olduğunu herkes biliyor. Sonucunda ne olacağını da biliyoruz. Nedir? İşte mezun olacak, mecbur hizmete gidecek, oradan başka bir eğitime başlayacak falan. Hastanenin şartları, şurtları herkes bilir bunları. Yani biz sağlıkla ilgili bilgisi olan bir toplumuz. Öyle değil mi? Ama diğer taraftan bakalım. Biz havacı bir ülke değiliz. Yani onu yapamadık henüz. Oraya gelemedik. Dolayısıyla da bizim insanlarımızın sorduğu sorulara yanıt verirken biraz temkinli olmamız lazım. En iyi eğitim biz veriyoruz ne demek? Hasta oldunuz, gittiniz bir hekime diyelim. Ona ne soruyorsunuz? Hangi okuldan mezun oldun diye mi soruyorsunuz? Hayır. Direkt hastalığınızı söylersiniz ve o sizi tedavi etmeye çalışır. Ve ona güvenirsiniz. Bu böyle. Ama ben şimdi size havacılıkla ilgili gerçeğin fotoğrafını göstersem ve doğrusu nedir diye sorsam insanlar bunu çok bilmezler. Bilinmeyen bir ortam olduğu için değil. İnsanlık da görece uzun süredir havacılıkla uğraşmıyor ama gelişmenin en hızlı olduğu yerlerden bir tanesi havacılık. Bunun da meyvesini halk yer. Nasıl yiyorsunuz? Bir yerden bir yere sizi taşısınlar diye yiyorsunuz. Havacılık dediğimiz yer tam olarak bu değil. O onun çok küçük bir kısmı. Eğer sen, sen bana bunu soruyorsan en iyi eğitim siz mi yapıyorsunuz? Yanıtım hemen hayır olacak. Çünkü neden? Bizim havacılığımızda en iyi eğitim diye bir olay yok. Yani ulaşacağımız bir yer yok. Bir kurum kendi içine kapanıp havacılık konusunda en iyi eğitimi veremez. Biz öyle bir camiayız ki havacılıkta. Türkiye'deki bütün havacılıkla ilgilenen kim var, kim yok, bunların tamamı biz bir arada çalışıyoruz. Yani Antalya Bilim Üniversitesi'nin havacıları farklı, ötekisinin havacıları farklı. Böyle bir dünya yok, böyle bir yer yok. Ee, o yüzden Türkiye'de üniversitelerde, uçuş okullarında havacılık eğitimi yapan her neresi varsa tamamı bana sorarsan en iyi eğitim veriyorlar. Bir noktada paydaşız hepsiyle ve o nokta bir şekilde gelir çatar. Bizim e, mesleğin, e, yani havacılık mesleğinin, bak pilotaj demiyorum, havacılığın tamamı için konuşuyorum. Böyle bir özelliği var. Kendi içimizde ve sürekli birlikte var olmak durumundayız. Buradaki doğru olarak ifade edeceğim, bu, bunu velilerimize de işte öğrencilerimize de herkese de açıkça ifade ediyorum. Doğru olarak ifade edeceğimiz benim doğrularım, bizim doğrularımız.
Ve havacılık o kadar güzel bir yer ki başka bir üniversitede benim pozisyonumda olan bir arkadaşımın e, düşünceleri ve veyahut da davranışları benimkiyle tamamen başka olabilir. Ama onunki de büyük bir ihtimalle en doğrusudur. Biz ortak doğruları bir araya getirmeye çalışırız. Hangi doğru o?
Evet. Hangi doğru?
Hepimiz hangi doğru?
Onu soracaktım tam da.
Yani havacılığın bir tane doğrusu var. Bir tane. Onu da atlayamıyoruz hiçbir zaman. O da emniyet.
Hmm.
Yani bizim için tek doğru o ve onu sağladığımız müddetçe hepimiz en iyi eğitim yapıyoruz. O yüzden de şunu e, tartışmanın dışına bırakalım. Bu bir rekabet ortamı değil. Havacılıkta rekabet olmaz. Havacılıkta rekabet işin içine girmeye başladığı anda emniyet tamamen yok. Ve çok da güzel gösteriverir kendisini böyle birdenbire. Nasıl sağlıkta rekabet olmayacağı gibi uygulama anlamında söylüyorum. Şimdi bir de işin nesi var? Ticareti var.
Evet.
Şimdi o ticaret, ticaret rekabeti bizde emniyeti sağlayan kalite üzerinden götürülür.
Hı hı.
Ve e, güven bana, bu ülkede her kim ki havacılık eğitimi yapıyor, ister üniversitede yapsın, ister dışarıda yapsın, ne olursa olsun, ulaşmaya gayret ettiği, en iyi dediğin yerde ulaşmaya gayret ettiği emniyettir. Başka hiçbir konu değildir. O yüzden de hayır, en iyi eğitimi biz vermiyoruz. Ülkedeki bütün üniversiteler, bütün e, ne kadar havacılık birimi varsa tamamımız bu ülke için en iyi eğitim veriyoruz. O da emniyet doğrusu üzerinde bir gerçeğe ulaşmak. E, ve insanlar baktığı zaman ilk, yani veliler, öğrenciler baktığı zaman ilk, evet kardeşim burası da emniyetli, orası da emniyetli demek zorunda.